Lan bu ne? Bu nasıl bir hoca? Ya vallahi var ya, insanı okuldan soğutursun ya. Şunun tipe bir bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kanka ama üstümdesin. Kanka şöyle bir ilerleyelim bakalım ne oluyor burada sınıfta. Kanka ne yapıyor hoca? Allah, buraya da bir tane oyuncak bırakmış. Oyuncağı bile korkunç. Aa, matematik çözüyor. bir artı bir, iki artı iki. Tamam, bu sorular basit. Bu sorular bizim için çocuk oyuncağı. Şuradan sınıftan çıkalım. Ama hocam öyle bakma. Gerçekten beni ürkütüyorsun. Allah, hoca peşimizden geliyor. Kaç kanka. Kaç kaç. Buradan ilerleyelim. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Hocam bir saniye ama. Hocam bir dakika. Allah Allah Allah. Tamam. Tamamdır, kaçtık. Selamünaleyküm. Bu ne ya? Kızlar tuvaletinde miyim ben? Lan kızlar tuvaletine mi girdim yanlışlıkla? Ne oldu? Tamam, şuradaki sulara değmeden karşıya geçeceğiz. Şöyle hop hop, tamamdır. Buradan da kendimizi aşağıya attık. Ne oluyor burada şimdi? Oo, burada hareket eden tahtalar var. Şuraya atlayalım bakalım. Ay, aa! Ama çıkmadı ki. Benim bir hatam yok ya. Çıkmadı ama. Tamam, atlayalım şuraya. Şimdi karşıya. Bir de şuraya. Tamam, bekle. Dur. Acele etme bir saniye. Ha şimdi. Şimdi hop, tamamdır. Hop. Allah be. Var ya, milim kaçırdım ya. Milim milim. Tamam, bir kere daha deniyorum şimdi. Bu defa taktik yapacağım. Direkt buradan atladım. Lan karşıya. Şimdi buna. Tamam, bu defa olduğu gibi sanki. Hop. Hop. Tamamdır. Karşıdayım. Karşıdayım. Kanka sen biraz daha uğraşırsın gibi sanki. <laughs> Ben şuraya atlayayım. Lan bir dakika, buradan oluyor. Allah. Şimdi karşıya. Oo. Oba, burası çok iyi. Allah, burası çok iyi. Atla atla atla. Tamam, harika. Şimdi burada ne oluyor? Lan çılgın hocaya bak. Karşıda değil. Çılgın hoca değil mi o ya bizim? Allah, çılgın matematikçi vallahi gidiyor. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun hocam? Atla bakayım şuradan. Atla bakayım. Şimdi şuradan tamamdır. Şöyle geçelim. Allah. Aa, bizim matematikçi değil mi o? Hocam. Hocam sen var ya, sen çok tehlikelisin. Kaçacağım ama buradan. Sen hiç merak etme. <laughs> Allah. Trafiğe çıktık. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Geçtim burayı. Bir dakika. Korna çalmayın ama panik oluyorum. Korna çalmayın. Şimdi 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 şimdi. Evet evet evet. Harika. Şimdi son son bir yol kaldı. Bir dakika babacım. Korna çalmayın ama. Ya bir korna çalma, beni panikletiyorsun ya. Tamam, şimdi bir kere daha hop, tamamdır. Dikkat dikkat dikkat. Aa, tamam, burayı da geçtik. Son son son. Hop. Bir dakika. Hop. Yemedi. Bir dakika. Oo, tamamdır, geçtim. Tamam, burayı da, bu ne ya? Havuzun içinde deniz yatakları var. Onlara basa basa şöyle. Bir dakika. Bir dakika. Batıyormuş. Deniz yatakları suyun dibine batıyormuş. Demek ki çok hızlı olmamız lazım. Lan deniz yatağı nerede? Allah'ım ya Rabbim ya.
Deniz yatağı kayboldu. Tamam, şimdi bir kere daha deneyeceğiz. Dikkat. Bütün deniz yatakları suyun üstünde mi? Üstünde. Çok hızlı olmam lazım. Şöyle tak tak tak. Hop. Hop. Şöyle karşıya. Buradan da atla. Tamamdır. Tamamdır. Atladık karşıya. Bir tane merdiven var. Bu merdiven nereye çıkıyor? Nereye gidiyorum ben? Bu okul ne kadarlık bir bölümden oluşuyor? Anlamadım ki. Şöyle hile yap yapamıyor muyuz hocam? Şuradan arkadan falan dolaşamıyoruz. Mecbur böyle atlayacağız. Hop. Burayı da tamam. Şöyle gel bakayım. Hop. Şöyle karşıya bir daha atlayacağız. Hop hop. Tamamdır. Buradan da aşağıya atlayalım. Aa, neredeyim? Laboratuvar mı burası? Okulun laboratuvar bölümündeyim. Değişik değişik fanuslar var. Bir şeyler var. Bunların üzerinden şöyle karşıya atlıyorum. Ya vallahi bu okul var ya, çık çık bitmiyor. Nereye gideceğiz? Şimdi sırada ne var? Şuralardan gidilmiyor mu? Buralardan gidilmiyor. Aha, matematik sınıfı. Tamamdır, matematik sınıfındayız. O ne ya? Yukarıda bir soru var. iki artı bir kaç eder? üç eder. Buradaki kapıdan geçeceğiz. Lan ne oluyor? Hoca uyandı. Bir dakika, beş artı beş on. iki çarpı iki dört. Aha, vallahi geçtim. Bu arada matematiğim iyidir. Övmek gibi olmasın. <laughs> Ne oldu? Anahtar bul diyor. Bir dakika, şuradan ileri bir gidelim. Aa, orada bir düğme gibi bir şey var. O düğmeye basalım. Tamam, herhalde bu düğmeyle açacağız kapıyı. Açıldı kapı. Zil falan çalıyor. Ne oluyor? Teneffüse mi çıktık? Allah, karşıdan matematikçi geliyor. Lan bu matematikçi de her yerde, her yeri dolaşıyor benimle beraber. Allah'ım tipe bir bak ya. Tamam, kapı kapandı. Kurtulduk ondan. Şimdi ne yapacağız? Şuraları bir dolanalım bakalım. Bu arada karşıda kilitli bir tane kapı var. Büyük ihtimalle onun anahtarını arayacağım. Buralarda anahtar falan bir şey var mı? Bakıyorum her yere. Toplar var. Beyzbol sopası var. Ama anahtar yok. Bize bir anahtar lazım. Anahtarı bulmadan çıkamayız buradan. Şurada yukarılarda falan olabilir mi? Yok, burada da yok. Çatılarda falan. Çatılarda da yok. Lan nerede bu anahtar? Oğlum anahtarı nereye sakladınız? Buralarda çöp, buralarda çöplerde falan bir yerlerde olma ihtimali var mı diye düşünüyorum. Oralarda da yok. Şöyle bir dolanalım bakalım, oralarda olabilir mi? Aha vallahi anahtar. Anahtar. Al babacığım bunu. Al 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 al. Tamam, şimdi şu kilitli kapı vardı hemen köşede. Oraya gidip bu anahtarla kapıyı açacağım. Devam edeceğim. Bakalım karşıda ne varmış. Aha açıldı. Açıldı. Ne oluyor? Karanlık oldu. Bir şey oldu. Aha o kim? O ne ya? Okulun aşçısı da mı canavar olmuş? Okulda herkes ilginç bir şekilde değişik karakterlere bürünmüş. Aha enerjisi falan var. Bunu beyzbol sopasıyla büyük ihtimalle vuracağız. Şöyle yukarı çıkıp kafasına vurayım dedim ama olmadı. Aha o da vuruyor. O da vuruyor. Aha vurdum. Bir kere vurdum valla.
Aa, enerjisi doksan iki kaldı. Tamam tamam. Enerjisi gidiyor. Beyzbol sopasıyla bunu döveceğiz. Kıracağım seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok az bir enerjisi kaldı. Pat güm pat pat pat. Tamam, yirmi dört kaldı enerjisi. Bir daha, bir tane daha vursam gidecek sanki. İki tane daha, iki tane daha. Bir tane daha vurdum mu gidiyor. Tamam. İndirdim. Aşçıyı indirdim. Yemekleri de beceremiyordu. Her gün aynı çorba çıkıyordu zaten. İyi oldu. Aa, o ne ya? Her yerde robotlar var, bir şeyler var, eller var, kollar var. Şurayı hızlı hızlı geçmemiz lazım. Geç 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 geç. Koş baba koş. Allah. Ah, tamam, harika, nefis. Tamam, bu levyeyle şimdi şurayı kıracağım büyük ihtimalle. Tamamdır, burayı da geçtik. Şuradan da geçelim bakalım. Karşıda bir şeyler oluyor gene. Ne oluyor? Aha, inip çıkan bir şeyler var burada. Şöyle atla bakayım. Atla bakayım karşıya. Hop. Oraya da atla. Atla atla atla. Tamamdır. Bir tane daha. Tamam, burayı da geçtik. Karşıda lazerler var. Okulda engeller bitmek bilmiyor. Ama bunların altından geçebiliyorum. Tamam. Bunların da üstünden zıplayacağım. Şöyle Allah. Hoca, matematik hocası gene orada. Ne oluyor ya? Bu hoca her yerde. Tamam, bunların da üzerinden hop, tamamdır. Bunun da altından geçiyorum. Tamam, burayı da hallettik. Bu ne ya? Burada bir elmas gibi bir şey var. Ne oluyor şimdi? Ha, bu el... Allah! O ne ya? Gizli kapı açıldı oradan bir tane. Aa, yukarıda lazerler var. Bu defa da yukarıda lazerler. Lan bir dakika. Dönüyor bu. Zamanlamayı yapmamız lazım. Zamanlama harika, tamam. Burası da tamam. Aa, ne oluyor? Havalardayım. Yo, bitmemiş. Şuralardan şimdi geçeceğim. Tamam, buralar kolay benim için. Şöyle hızlı hızlı tık tık tık. Tamamdır. Burayı da geçtik. Şu düğmeye de basalım bakalım. Bir kapı açıldı. Aha. Karşı lan, karşıdaki ne öyle? Kapat kapıyı, kapat kapat. <laughs> Tamam, mecbur savaşacağız. Beyzbol sopası mı? Yok artık ya. Yani adam tam donanımlı şeyle gelmiş, robotla gelmiş. Biz beyzbol sopasıyla saldırıyoruz. Vurabiliyor muyum? Enerjisi gidiyor mu? Anlamadım ki. Yo, gitmiyor ki enerjisi. Neresine vuracağız bunun? Tamam, enerjisi gitmeye başladı. Şöyle bacaklarına bacaklarına. Bir tane daha vursam bir bacağı gidiyor. Aha, tamam. Bir bacağı gitti. Şimdi diğer bacağı bir tane daha. Allah, vallahi indirdim. Ne oldu hocam? He? Bu işler öyle artistik yapmaya benzemez. Tamamdır, burayı da geçtik galiba. Yok lan, hoca gene orada ya. Robot gitmiş, kendisi kalmış. Allah, hoca vallahi üstüme üstüme geliyor. Ya öbürküsünü kovalasana. Benim niye peşimden geliyorsun? Kanka al şunu ya. Bir yardımcı ol. Aha. Vur lan. Vur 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 vur. Aha, arkası döndü. Vallahi var ya, poposuna poposuna vuruyorum. Hocam bir dakika ama kovalama. Hoca <laughs> Hocayı daire çizerek <laughs> yakalayamazsın ki. <laughs> He, tamamdır. O da bana vurmaya çalışıyor. Eline silahı aldığı zaman arkasından bam güm dalabiliyorum. Aha. Allah vurdu. O da bana vurdu.
Şöyle daire çizince yakalayamıyor bak. Aha. <laughs> Hocanın zayıf yanını, yanını buldum. Daire çizdiğin zaman yakalayamıyor. Ne oldu hocam? Al sana. Kaç kaldı ya Nelsi? Ölmedi hala. Kanka sen de vursana iki tane. Aa kanka. <laughs> Kankayı tuzla buz etti. Tamam, bunun taktiğini iyi buldum ha. Şöyle daire çizince bak gelemiyor. Aa bir tane daha vursam sanki gidecek gibi. Vur şuna ya. Ay. Kaç kaldı enerjisi? Aa bir tane daha vursam gidiyor. Bir tane daha vursam gidiyor. Dön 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 dön. O bana vursa ben de ölüyorum yalnız. Çok az bir enerjim kaldı. Aha. Vallahi indirdim. Vallahi indirdim. Ya. Aha ölmedin mi? Aa vallahi bitti. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.